Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Chiko. Gold'dan Master serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. ADC seçmiştim. Bize jungle kaldı. O yüzden ben de KHA'ZİX aldım. Ne zamandır KHA'ZİX videosu çekmek istiyordum zaten. Karşımıza da Rengar gelmiş. Süper olmuş bu. Bakalım bir ADC main jungle'da oynarsa neler yapar? Ben de merak ediyorum. Bayağıdır jungle oynamıyordum. Belki yıllar önce oynadık en son. Şuna çarpımızı atalım. Şu kurda gidelim. Benim oyunum bot lane olacak. Oyun planımız bot lane olacak. Hem ADC main olduğum için hem de botta iki tane kill potansiyeli olduğu için bot oynayacağım bu oyun. Ama item bir lane olursa oraya da gitmeye çalışacağım. Şu camplerimizi alalım hemen. Yani şu an nereye gank atabilirim diye bakıyorum. Belki Viktor'a bakarız. Bot lane'e gidemeyiz. Bot lane'imiz pushlamış. Belki bot lane arkasında durabiliriz. Yani bot lane push'umuz varken Scuttle'a falan rahat girebiliriz ama Rengar'ı bulmamız lazım. Bizi bayıltabilir bence. Şurayı da alalım hemen. Aha, burada kavga çıkmış. Direkt gidiyorum bu arada. Kayacılları almayacağım. Bana kaç, bana kaç. Bana kaçsan oynardık. O Jhin buraya gelir mi? Aha, bariyer attı Jhin. Bence kill'i aldık, öldük burada. Bir tane daha karasat yükü alırsak. Tamam, okey diyelim. İki karasat oldu. Caitlyn bize kaçsaydı bence çok rahat keserdik. Hem bize doğru flash atardı, baitlerdi. Olsun olsun, sıkıntı değil. Şimdi dişli kamayı alıp top scuttle'ına gideceğiz. Şimdi top scuttle'a gitmemizin sebebi Rengar burada olduğu için onu almıştır. Boşuna hiç gitmeyelim oraya. Top lane'e bakabiliriz. Poppy biraz ittirmiş. Canı ne alemde? Yani keser miyiz bilmiyorum da bir top lane'e bakacağız buradan. Güzel, Poppy'nin W'sunu da aldı. Uçarsak engellemez. Direkt uçmayacağım. Flash'ı var adamın. İlk önce baitleyeceğiz böyle. Şimdi muhtemelen o flash'ını basacak birazdan. Aynen. Flash'ını bekledik. E attık. Bu kadar basit. Buradan Gromp'a gidelim. Sonra base atıp bota gideceğiz buradan. Buraya push istiyor musun? Yok, teleport varmış. Tamam. Gel buraya pushlayalım beraber ya. Lane'in kötü kalmasın. Alabileceğim mi büyük minyonu? Güzel. Tamam, buradan Gromp'a gidelim. Yani bot lane'imiz yardım istiyor. Süper bir gank durumu var orada ama şu an buradaki iki camp'imi almam lazım. Yani duygusallık yapmayın jungle oynarken. Hani oraya yetişeceğim, buraya yetişeceğim derken ölürseniz camplerimiz de olduğumuz gibi duruyor. Olduğu gibi duruyor. Kötü oluyor. Bak hala yardım istiyor mesela. Yani jungle'ın da zorluğu bu olsa gerek. Şuradan kuşlara dalıyorum. Yani bot lane yine ittirmiş aslında. Rengar ejder almış. Bot lane oynayacak. Bot lane arkasına gidebiliriz bence şimdi. Şu kuşları bir temizleyelim. Şuraya bir tane pink ward bırakalım. Tarayıcı açalım. Yani flash'ını mı alalım sadece?
Yani bu yaptığımız iş değil bence. Yok, buraya gank olmaz, ben base'i koydum. Ama burada Rengar'ın Gromp'u falan var mı? Ha, buraya girip 6 level olabiliriz. Ama şu an Rengar gelirse riskli gibi. O yüzden burada yapalım. Hani aldığımızı sansın gitsin, buraya gelmez bence. Burada bir 6 level olalım. Buradan Q'ya vereceğiz. Ve önümüze tak diye düştü galiba Jinx'ili. Güzel. Yuumi'yi de alırız bence. Şöyle bir ulti bastım. Bu kill'i de ben alacağım. Nice. Buradan base'e gidip itemimizi bitirelim hemen. Bence bir tane Hubris aldık ya. Hubris bitmiş. Hemen alalım Hubris'i. Buradan Blue'ya. Oradan Grabs'lere ve top'a çıkacağım. Aha, Rengar da gelmiş. Hocam buraya bakabiliyor muyuz? Var mı bir şeyler? Tek atarım bu arada. Aynen tek attık. Süpersin. Buna dive atalım. Buna dive atalım direkt. Ben tanklayacağım. Buna dive'ı koyalım. Poppy'nin flash'ı yok. Ultisi vardır muhtemelen ama. Tamam, Poppy ölmeyi tercih etti. Sadece gelip bir tane Q bıraksan yeter benim için. Bekle, hala vurmuyorum. Vurdum. Kaçtım. Alabildin mi onu? Güzel. Şimdi şu move speed'i aldık. Bir tane pink ward aldık. Bunu salacağım. Bir tane camp için top'a gitmeyeceğim. Muhtemelen botta birazdan fight çıkacak. Ve biz çok güçlüyüz. Şu üçünü alıp direkt bota bakacağız. Yani taktik bu. Camp'lerini al. İten lane varsa git, kes, gel. Olmadı flash al gel. Yani her türlü okey. Ama camp'lerimizi daha biri almamız lazım yani. Bunları bırakırsak olmaz. Bir gözümüzde bunlarda olacak habire. Yani biraz objektiflerden fire verdik ama her yere yetişemeyiz. Yani ejderi saldık, Grabs'i saldık. Onlara yapabileceğim bir şey yoktu. Buralara bakabilir miyiz? Tuttu mu? Tüh. Tamam, buradaki vision'ı kıralım. Bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Vision'ı kırdık burada. Tamam, Scuttle'ı almış Rengar. Şimdi burada benim ne yapmam lazım? Bir tane pink ward attım. Rengar Blue'sunda mı acaba? Buraları temizlemiş gibi. Bir bakacağım buralara. Burada fight çıkıyor. Ona birazcık vurursan bence dive atabiliriz. Bence oraya dive atabiliriz. Jhin'in olduğunun farkında bile değil. Bunu keselim. Onu biz mi alalım? Flash atmayacağım. Yuumi'yi öldük. Bence güzel oldu burası. 700 gold'umuzu Yuumi'ye verdik. Flash atsaydım son auto hata yemezdim. Evet ama Yuumi'nin 700 gold alması daha iyi oldu bence. Ya ben bu ejdere dümdüz gireceğim gibi ya hocam. Soraka gelirse süper olur da. Dümdüz girdik. Aslında dümdüz girmeye hiç ama hiç gerek yok. Bırak Jhin'i kes. Onu saldık. Jhin'e koştuk.
Süper ulti GP. Tamam, flash aldık diyelim. Flash aldık, flash aldık. Güzel. Bir dahaki gank'e keseriz bence. Rengar gelmiş. Rengar'a bakabilirim. Sorakam'ın ultisi var. Atar diye düşünüyorum.
An enemy has been slain.
Güzel. Buna dive atalım mı?
You have been slain.
Tamam, kara hasat aldık. <laughs> Aha, GP kesiyor mu Poppy? Hadi lan oğlum. Hadi kesersin. Vur bir tane daha. Helal sana VP. Güzel güzel, doğru yere yatırım yapmışız. Şimdi uzun kılıcı alayım ben buradan. Blue'ya gidelim. 6 grabs vermeyeceğim Rengar'a. O yüzden grabs'lere gidiyorum. Ya buradan Ahri'ye biraz bakabiliriz aslında. Şöyle vursak. Flash'ını aldık. Okey diyelim. Tamam, grabs'lere başladık şöyle. Aha. Ne oldu sana?
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Bunu da aldık. Güzel güzel. Tamam, buradan Gromp'u aldık. Bot lane'e koştuk. Ama yine öldü ya. Buradan Ejder'e geçelim ya. Aha. Ne oluyor? Basarım ultiyi oynarım yalnız ha. Aha, bizim kayıcılarda bu Rengar. Ne yapıyor bu? Bak bak, arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor. Aa dur, kucağıma servis oldu galiba. Dur, kucağa servis oldu galiba. Yo, kaçıyor. Kaçtığını mı sandı? Şöyle bir Q'yu patlatalım, alalım direkt. Bot lane'e gidelim. Biz yine bayıldık ya. Ahri ne arasızmış abi oraya. Geldim buraya. Vurdum. Bunu da alırız. Şöyle doşlarsak, Q atarsak aldık. Süper. Yani biz şu an bayağı güçlüyüz bu arada. Şöyle W geliştirelim. Dur bakayım, buraya kesin gelir o Rengar. Bekleyelim mi burada? Ne diyorsunuz? Bekledik, kestik mi Rengar'ı? Rengar geldi. Net tekleriz. Uy, <laughs> oho, tek yedi. Geliyorum geliyorum GP geliyorum. Geldim geldim, onun ultisi de yok. İlk önce W atacağım. Slow yesin. Yemedi. Ne yapıyor bu? Ben güçlüyüm. GP'yi salabiliyoruz mu ya? Neyse alalım. Alalım alalım. Yani karşı bot lane oyundan yarı kaçmış. Yani karşı ADC bizim ADC'yi bayağı bir gaplemiş. Ama bu oyunu taşıyacağız. Gerçekten taşıyacağız. Şunu alalım bir.
Ultiye bastım. W'ye attım. Abi tek yedi bu arada. Rengar tekliyorum. Bu Jhin nerede Jhin? O Jhin'i kesip 700 gold almamız lazım. Aha şu Jhin'de gözüm vardı. Aldık galiba. Aldık aldık. Kaçamaz. Bunu da aldık. Alamadık bunu. Bana yardım lazım gibi ama. Bizim biraz kaçmamız. Soraka ulti basamadan ölüyor ikidir. O çok kötü.
Enemy killing spree.
W attım. Abi çok kötü charm yedik ya.
Shut down.
Yapabiliyor musunuz bir şey oraya? Bastım muyu geliyorum. Ben çok güçlüyüm. Gördüğüme tek atarım. Ah lan GP bayağı dayandı da.
You have slain an enemy. An enemy has
Heal var mı bana? Bir şeyler vermeniz lazım. Abi yardım yok mu? Öldük. Öldün mü?
been slain.
Kestim onu. Oralara bir şey var mı? Ya slow attım da bir şey yok gibi ya. Burayı saldık gibi saldık gibi güzel. Bastım yoğumuyu. O Ahri ölürse süper. Ahri'nin ölmesi lazım. Bastım W. Şunu da şöyle aldık. Oha Yuumi'de 700 gold mu varmış? Rengar red'ine gelecek. Rengar'ı bekleyeceğim burada. İlk önce red'ini alacağım. Geldi. Aha. Neden can fullledi? Soraka süper ulti attı bu arada. Abi çocuğa tek attım bir daha doğdu. Fark ettiniz mi? Hı. Yani buralar çok tehlikeli yerler gibi ya. Tek attım. Öldü. Güzel. Geliyorum oraya.
Ally has been slain.
Ona bir şey var mı? Kovalasak mı onu? Bunu çaldırmam diye düşünüyorum. Aha. Bunu da alalım. Keseriz keseriz. Bunu da keseriz. Oha çok pis vuruyorum bu arada. Güzel. Ha, bence ikinci E açalım buraya. Zıplayıp zıplayıp tek atarız. Atakan'ı da aldık. Bu arada 26 dakikada 28 kara hasat kasmışız. Süper. Tamam, Mage of Night'ı da aldık. Dakika 27'de full item olduk. Daha önce de olabilirdik. Ben bir kere dakika 20'de de full item olmuştum ama o zaman yani dakika 20'de bir 30-35 kill almıştım. Habire kesmiştik adamları ama çocuklar iyi oynuyor. Bakalım şu ejdere bakalım, o soul'u vermeyelim ya. Ben uçacağım direkt oraya. Bunu vermek istemiyorum. Şimdi alev ejderlerini bu arada adamlara bilerek ejder saldım. 4 tane alev ejderi alıp 600 AD'ye çıkalım diye dermişim. <laughs> İnandınız mı kanka? Bize gelmez herhalde ya. Keserim çünkü. Ha, nereye atladı? Şöyle bir tane W atsak. Ya şu an çok güçlüyüm. Gördüğümü teklerim aslında.
Böyle bir W vursak bayağı vururuz bu arada. Oh, bayağı indirdik. Yani buralara bu kadar dip giremem. Şu W ile poklayabiliriz ama. Şu Ahri biraz daha gösterirse kendini tek yedi.
Godlike.
Buraya girdim.
Unstoppable.
O Jhin'e de uçarım bu arada.
Double kill.
Bunu da aldık. Öldük. Güzel güzel. Vallahi gördüğümüzde tek attık. Yuumi'ye verdik bir K'yı. Çok iyi.
Destroyed a turret.
Güzel. Şimdi ben burada Soraka'ya honor atacağım. Bir de GP'ye honor atacağım. İkisini çok beğendim. Şöyle atılan hasara bakalım arkadaşlar. 26 kill almışız. En son 32-33 Karasat yükümüz vardı. 46K vurmuşuz. Full itemdik. Vallahi ben çok beğendim. Elimden geldiğince jungle'ı gösterdim size. Bu arada Gold 2 olmuşuz. Emin adımlarla yürüyoruz Master'a. Her lane'de oynayacağım bu arada. Support <laughs> oynar mıyım bilmiyorum da. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz bir like atıp kanala da abone olursanız benim için çok iyi olur. Aynı zamanda canlı yayınlarıma da bekliyorum sizi. Orada sadece yüksek elo'da oynuyoruz. Şu an güncel elomuz Master 300 LP West'te oynuyoruz. Tamam o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.